Ferdi Tayfur'un vefatı Türkiye'de milyonlarca insanı üzdü ve yasa soktu. Ama bu olay beni de çok etkiledi. Ben de çok üzüldüğümü fark ettim. İlginç olan. Bu konu hakkında sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi psikolojide çapalama diye bir kanun vardır. Bu kanun şöyle der. Mesela bir koku aldığınızı farz edelim ve bu koku sizi çocukluğunuza götürür. İşte annenizin pişirdiği bir yemek olabilir. İşte bayram gününde anneannenizin, babaannenizin pişirdiği bir yemek olabilir. Bunların hepsine biz çapalama diyoruz. Yani sizi çocukluğunuza götüren, çocukluğunuzla ilgili size güzel ya da çirkin anılar anımsatan her şeyi biz çapalama diyoruz. Şimdi ben küçükken ilkokuldayken öğretmenim bana büyüyünce ne olacağımı sormuştu. Ben de dolmuş şoförü demiştim. O da Ferdi Tayfur'un bir filminde dolmuş şoförüyken artık çocuk aklıyla nelere özenmişsek işte Ferdi Tayfur'un o filmdeki dolmuş şoförlüğüne özenmiştim. Yani öldükten sonra da benim bu kadar etkilenmemin sebebi işte bu çapalama. Yani çocukluğumla olan his ve duygular tekrar gün yüzüne çıktı. İşte o yüzden ben inanıyorum ki üzülen birçok insan tabii ki çok değerli, çok sevilen bir sanatçıydı. Bu tartışılmaz. Ama üzülmelerin en büyük sebeplerinden bir tanesi de Ferdi Tayfur'un fani olduğunu, bizim çocukluğumuzdaki yaşadığımız olaylar, bizi çocukluğumuza götüren bütün olayların fani olduğunu ve bizlerin de bir gün öleceğini anımsatması, hatırlatması. Mesela birçok insan Ferdi Tayfur'un gençlik resimlerine bakarak üzülüyor. Hani son hallerine, yaşlılık resimlerine ya da videolarına baktıkları zaman üzülmüyorlar. Sadece Ferdi Tayfur'un gençlik dönemindeki resimlerine baktıkları üzülüyorlar. O da onların kendi çocukluklarına ya da gençliklerini anımsattığı için, çapaladığı için insanlara bir nebze ölümü hatırlatıyor. Biz de öleceğiz elbette ama insan fani olduğunu unutmamalı. Şu anda Avrupa'da birçok psikolog tedavi olarak insanları ölümü tefekkür etmelerini söylüyorlar. Tabii biz bunu söylediğimiz zaman yobaz oluyoruz ama insanlar ölümü ne kadar hatırlarsa, ne kadar zikrederlerse aslında hayat kaliteniz daha çok artıyor. İşte güneşe bakışınız farklılaşıyor, yağmura bakışınız farklılaşıyor, her şeye bakış açınız farklılaşıyor. Aslında yağmur, kar, güneş gibi bu tür şeylerin aslında bizim için her şeyin normalleştiği ama aslında normal olmadığı, Cenab-ı Allah'ın mucizeleri olduğunu insanın tefekkür edip düşünmesi gerekiyor. Bunu sizle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim. Selametle kalın. Hayırlı günler.